أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitab-ı Bed'il Halk konusunun bin üç yüz on üçüncü hadis-i şerifinden devam ediyoruz. An Sehl bin Sa'd radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal le yedhulenne min ümmeti le yedhulenne vallahi le yedhulenne. Bak o cevabı kasemdir. Ha, benim ümmetimden dahil olacak seb'une elfen, yetmiş bin, bir rivayette ev seb'u mi'eti elfin, yedi yüz bin, yetmiş bin, bir rivayette yedi yüz bin. İnşallah bu rivayet daha doğrudur. Seb'u mi'eti elfin, yedi yüz bin, la yedhulu evvelum, onların ilkleri girmeyecek cennete, hatta yedhulu ahirum, ta, ta ki sonları da girecek. Yani hep birden girecek yani ha.
Külliyen.
Ha. Yani öncekileri girecek, sonrakileri yok. Hep birden girecek yani. Yani maşallah cennet kapıları da bu ne kadar büyük. Vücuhum yüzleri ala suretil kameri leyletel bedri. Ha, yüzleri ay şeklinde, dolunay gecesindeki ay şeklinde. Bunlar hesapsız cennete girecekler. Ha, yedi yüz bin. Evet. bin üç yüz on dördüncü hadis-i şerif tabi ve sabikune sabikun ulaikel mukarrab, bunlar sabık sabık, yani nefsani hazları tamamen ha, atmışlar, terk etmişler. Yani ahireti dünyaya tercih etmişler. Allah Allah için her şeyini feda etmişler. Yani öyle herkes her rastgele. Evet. bin üç yüz on dördüncü hadis-i şerif An Enes radıyallahu anhu kal uhdiye lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem cübbetu sündüsün. Sündüs o e, ince dokunmuş bir ipek, ince dokunmuş bir ipek. Yani sade ipek ona hediye edildi. Evet. E, ecnebiler tarafından, ecnebiler tarafından ve kâne yenha anil hariri. Yani normalde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hariri men ediyordu. Diyordu. Yani erkekler ipek giyemez ama yabancı tarafından birisi ona hediye etti. فَعَجِبَ النَّاسُ مِنْهَا. İnsanlar ondan hayret ettiler. Yani ne kadar güzel, maşallah, maşallah, öyle ne söyle, hem rengi böyle çok canlı, o hem çok yumuşak böyle, he, yani ipek, sade ipek. Fekal sallallahu aleyhi ve sellem dedi: وَالَّذِي nefsu Muhammedin biyedihi. Ha, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu onun elinde olan Allah'a kasam olsun ki lemenadilu Sa'd bin Muaz fil cennet ahsanu min hada. Sa'd bin Muaz o mesela Handak Savaşı'nda şehit oldu ya, Ensarların reisiydi. Evet. Onun mendili, mendili, cennetteki mendil, yani mendil terini sil, sil, silecek mendili ahsan bundan daha güzeldir. Daha bırak onun o cennet ehlinin giysileri daha bunu, mendili bile bundan daha güzel. Mendil ki insan teri, terini siliyor yani he, yani he, onun mendili bundan, yani cennet mendili bundan daha üstündür. Daha bırak giysiler. Nerede kal giysiler daha çok. Evet. Yelbesune min sündüsü ve istebrakin. Ya orada. bin üç yüz on beşinci hadis-i şerif ve anhu radıyallahu anhu yine Enes radıyallahu anhu'dan rivayet olmuş. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne fil cenneti leşecereten, cennette bir ağaç var. Yesirur rakibu fi zilliha mi'ete amin la yaktavaha. Ağaç var ki yesiru yürüyecek, rakip o ata binen, fizilya onun gölgesinde yani atlı, suvari birisi atını koşturarak ha, miyete yüz sene, yüz sene bitiremeyecek onun gölgesini, la yaktavaha, onu kat edemeyecek, bitiremeyecek yani ha. Ya cennet ağacı yani ha. Evet. bin üç yüz on altıncı hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal inne fil cenneti leşecereten, cennette bir ağaç var. Yesirur rakibu fi zilliha, rakip yürüyecek fi zilliha onun gölgesinde mi'ete seneti yüz sene. Vakra'u işitum, okuyun isterseniz ayet-i kerime ve zillin memdud, uzun gölgeler, uzun gölgeler, uzun gölgeler, işte budur. Ve lekâbu kavsi ahadikum fil cenne hayrun mimma talat aleyhi şemsu ev tağrub. Lam, lam ibtida tekid. Kabu kader, miktaru kavsi ahadikum. Sizin birinizin yay, yay, yayı, yayın yer tuttuğu kadar bir cennete bu kadar yeri olsa hayrun daha hayır mimma o şeyden ki talat aleyhi şemsu ev tağrub. Güneşin doğduğu veya battığı, yani dünya. Dünya ve mafihadan daha, çünkü dünya ve mafiha fanidir, geçicidir. Cennet ise bakidir, ebedidir. Ha, cennette az bir yer bütün dünyana bedeldir. Daha hayırlıdır, daha hayırlıdır. Ha, yani bütün dünya senin olacağına cennette az bir yerin olsa söyle daha hayırlıdır. Evet.
bin üç yüz on evet yedinci hadis-i şerif. An Ebi Sa'id el-Huduri radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal inne ehlel cenneti muhakkak cennet yeteraevne ha gözetecekler, görecekler ehlel gurefi min fevkin. Guref, guref o sonra cam gurfe, yani yüksek köşkler, yüksek söyle mertebeli e, söyle mertebeleri görecekler min fevkin tepe üstlerinden üstlerinden. Kema teteraevnel kevkebe, siz kevkebe dürriye, siz nasıl teteraun görüyorsunuz, yani te, tekellüf ediyorsunuz, bakıyorsunuz kel kevkebe dürri, o ne söyle parıldayan ne söyle yıldız ki el gabire fil ufuk, ufuka batmış, ufuka yani zahir, yani baki ba'de dışarıdan evet. Heh, ya yani şafak attıktan sonra o ufuklarda kalan bazı yıldızlar var ya, ufuklarda çok uzak, böyle az, yani çok uzak olduğu için çok insan böyle görme, görmekte zorlanıyor. İşte cennete dereceler bu kadar farklıdır yani ha. Bu yani o kadar yüksek dereceler var ha. Yani yıldızlara baktığımız gibi, siz bu dünyada yıldızlara baktığınız gibi veya her yıldızlar da değil. Bazı normal yıldız görünüyor ama şafak attıktan sonra ufuk, yani semaların etrafında öyle bazı uzak yıldızlar çok az böyle, çok küçük görünüyor. Yani zorlanarak görünüyor. İşte aynen böyle. Ha, e, minel meşrikal ma teteraune, siz nasıl görüyorsunuz, seyrediyorsunuz, yani bakmaya çalışıyorsunuz. El kevkebe dürriye, o ne söyle parlayan ışık ki, yıldız ki el gabire batmış fil ufuk, ufuka batmış, uf, ufukta ufuka doğru gitmiş minel meşrik el mağrib. Ha, batı tarafında veya doğu tarafındaki ufuk, ufuk. Ha. Niye cennette öyle e, de söyle makamlar var? Litefadül ma beynehum. Cennet ehlinin kendi aralarında tefadül var. Tefadül yani üstünlük. O, yani birbirinden üstün olmalı. Yani cennet mertebeleri hepsi bir. Herkes cennete girer, herkes aynı yerde değil. Yani evet, enbiyalar mesela, ondan sonra e, yani alimler, şehitler, ondan sonra yani evet cennet ehlinin mukarrabinler, sıddıklar, şehitler, yani elbette ki evet Allah Azze ve Celle evet cennete dahil olduktan sonra onların yaptıkları dünyadaki amellere göre cennette mertebelerini yükseltecek. Evet.
Ee, onun için Allah Azze ve Celle yerfa illahu ellezine amenu minkum vellezine utul ilme derecat. Bak Allah Azze ve Celle onları özellikle onlara ayrı bir, yani ilim ehli, işte ilim ehli, ilme layık olan, ilmi seven, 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 ilmi seven, ha, öyle e, e, yani iş olsun, ondan sonra he, maksat yani e, dost pazarda görsün, evet, yani e, formalite icabı, yani o başka, bir de gönülden ilmi seven başka, ilmin sevgisi, ilmin aşkı olan bir insan, evet, ibadet aşkı da vardır, Allah aşkı da vardır, evet, e, o zamanında boşa geçirmez, e, o mesela ibadetini de iyi yapar, o Allah'ın sevgisi de vardır, hepsi onun içindedir yani ha. Öyle zorla. Kalu ya Resulallah tilke menazül enbiya, o peygamberlerin makamlarıdır. La yabluğa gayrum. Peygamberlerin dışında kim ulaşır? Peygamberlerin makamı. Yani çalışmayla elde edilmez. Kâle bela, yok. Yok dedi. Vellezî nefsi biyedi ricalun âmenu billahi ve saddakul murselin. Ha. Yani Resuller zaten makam. Allah'a iman etmiş, tasdik etmiş ve iman derecesi çok yüksek, yakın derecesi çok yüksek. Ha, ondan sonra fedakarlık yapmış, ha, dünyasını ahiretine feda etmiş. Evet, ya Allah rızası, Allah sevgisi mesela ona ağır basmış. Yani evet, Allah ve Resul sevgisi kalbine işlemiş. bin üç yüz on sekizinci hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anha an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el humma min feyhi cehennem februduha bil ma. Humma sıtma, sıtma, sıtma. Cehennem esintisidir. Yani cehennem ne söyle e, e, cehennemden gelen bir yani hararet, ha, o cehennem ne söyle e, çok kızgın insan gerçekten çok şey oluyor değil mi? Yani bir hararet oluyor. Yani e, yani elini vuruyorsun ateş gibi ya. Yani cehennemin bir şeyidir yani esintisidir. Cehennemin bir tesiridir. E, e, Februdu onu e, serinletin bilmez suyla. Demek ki humma olan bir insan yani e, su ona iyi olur. Bugün zaten doktorlar da öyle diyor. Yani sıtma, yani çok hararet olduğu zaman ha, bez ıslatıyorlar, onun alnına koyuyorlar, onun mesela koltukların altına koyuyorlar. Hatta bazen suyla onu banyo yapıyorlar. Evet, soğuk su.
bin üç yüz on dokuzuncu hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal narukum, bu sizin ateşin, bugünkü ateşiniz cüz'ün bir parçadır min seb'ine cüz'en min nar cehennem. Yani ha cehennem ateşinin mesela yetmiş parçası bir parça ne demek? Yani e, evet yani yetmiş e, mertebe derecesinden bir derecedir. Yani ha, yani cehennem ateşi bu bugünkü ateşimizden yetmiş kat daha ne söyle hararetlidir ha. Ha. Kıyle ya Resulallah in kânet laka, vallahi bu dünya ateşi de bize, bu bile azap için yeter. Biz buna bile dayanamayız. Dünya innaha kânet kafiye. Ha, bu bile bize yetiyor yani. Azap için yani insan bu dünya ateşine kim dayanabilir ki o cehennem ateşi bundan yetmiş kat daha ne söyle e, kızgın. Kâle fuddilet aleyhinne bi tis'ati ve sittine cüz'an. Cehennem ateşi bu dünyadaki ateşten üstün kılmış. Bi tis'atin ve sittine altmış dokuz cüz, yani altmış dokuz derece bundan daha fazla bugünkü. Kulluhunne her bir derece misal bugünkü ateşin harareti kadardır ha. Her bir derece düşün yetmiş ateşin mesela de, yani mesela yetmiş derece ateş bir anda yoğunlaşmış, hepsi bir araya getirilmiş. Nauzubillah, nauzubillah. Ya kim dayanır? bin üç yüz yirminci hadis-i şerif an Usame bin Zeyd radıyallahu anhuma kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul yüca'u getirilir bir racülü adam, herhangi bir adam yevmel kıyame, kıyamet gününde feyulka atılır finnari ateşe. Bak bu bize söylüyor, bak bize söylüyor, bak ateşe atılır. Fetendeliku e, e, dökülür.
Dökülür.
E, e, ektabu onun bağırsakları finnar ateşin içine dökülür.
Bağırsak.
Ateşin içine söyle e, boşalır, dökülür. Feyeduru bağırsaklar dökülür ama bağırsaklar dökülür, e, yani onunla bağlantısı da kalır yani. E, kema yeduru dönecek o bağırsakların etrafında. Kema yedurul himaru, nasıl himar dönüyor bir raha, bir raha değirmen taşı, değirmen taşı eskiden değirmen taşını himarlara bağlıyor, himar dönüyor, değirmen taşı dönüyor. Himar dönüyor, değirmen taşı. O da bağırsakların etrafında dönüyor, dönüyor, bağırsaklar da dönüyor işte. Ha, böyle himar nasıl değirmen taşıyla dönüyor. Feyeştemi ehlün nar aleyh. Ha, ehlün nar, yani bu değişik, tuhaf bir azap, tuhaf bir azap. Ha, hep onun üzerine yani dikkatleri çekecek ya. Ehl-i nar yani ateşteki o azabını unutup ona dikkatlerini feyekul ne diyecek? Ey, ey falan, ey falan, maşallah ne oluyor sana?
Ne halin ya? Bu ne halin? Eleyse kunte te'murna bil maruf ve tenha anil münker. Sen bize emri maruf, nehy münker yapmıyor muydun ya? Sen bizim imamımızdın, bizim mesela seydamızdın, işte bizim mesela öncümüzdün. Ha, bize vaaz nasihat ediyordun. Ha, işte bugünkü vaazlar gibi, işte bugünkü ha, hocalar, işte bugün ha, ha, bize emrediyor maruf, yani e, şer'i emirleri, Allah'ın razı olduğu iyi şeyleri bize emrediyordun. Münker, şer'an, şer'an kötü olan şeylerden bizi nehyediyordun. Ha, sen bize bunu yapıyordun. Bu ne halin? Kal, kuntu amurukum bil maruf ve la ati. Size emri maruf yapıyordum ama yerine getirmiyordum. Ve enhakum, sizi nehyediyordum. Al münker, kötülüklerden, bu ati onu yapıyordum. Ha. Maruf yani iyi şeyler, güzel Allah'ın razı olduğu şeyler, hayır, sevap, hasenatları, ha, güzel ne söyle insanı kurtaracak salih amelleri size anlatıyordum, yapmıyordum. Ha, o kötülükleri de anlatıyorum, yapmayın diyorum, yapıyordum. İşte nauzubillah, işte ah, işte o. Evet. bin üç yüz yirmi birinci hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anha kâlet suhilen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, yani sihredildi, ona sihredildi, büyü, büyü, büyü. Hatta kâne yuhayyelu ileyhi, ona onun hayalini, yani onun böyle hayal ediyordu yani e, sanki sanki ennehu yef'alu şey ve ma yef'al, bir şey yapıyor halbuki yapmıyor. Sanki mesela namaz kılıyor, sanki mesela yemek yiyor, mesela bir şey yapıyor, halbuki yapmıyor. Sanki o yani öyle bir hastalık yani bu e, evet sihir zahiri olarak zahiri olarak e, insanı hasta yapıyor. Yani insanın şeyini değiştiriyor yani. Evet. E, yapıyorsun sanki bir şey yapıyorsun, halbuki yapmıyorsun mesela. Yani yürüyorsun sanki bir yerlere gidiyorsun, halbuki yok, yerindesin yani. Yani sihir böyle e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i etkilemiş. Hatta kâne zâte yevmin, bir gün da'a ve da'a, çok dua etti, çok dua etti. Sümme kâle sallallahu aleyhi ve sellem eş'erti, Ayşe anımıza diyor. Sen farkında oldun mu ki ennallah eftani, Allah bana fetva verdi, yani bana haber verdi fîmâ fî şifai. Ha, benim şifam neydeyse Allah bana söyledi. Yani demek bir iki üç gün, bir iki gün böyle sürmüş yani. Etani raculani, iki adam bana geldi. Yani melek ha. Fekâde ahaduma inde ra'si, birisi başımın yanında oturdu. Vel ahir, diğeri inde ricli. Ha, bir Cebrail ile İsrafil. Fekâle ahaduma bil ahir, birisi diğerine dedi ma vec'ur racul, bu adamın e, hastalığı ne? Vece. E, ağrısı. Kâle metbubun. O diğeri dedi meshur. Buna sihir yapılmış. Kâle ve men tabbehu. Kim onu sihir? Kim? Kim? Kâle Lebid bin Asam. Yahudi, Yahudi. O Yahudi sahirleri. Evet. O melun Yahudiler var ya. Kâle fî maza.
Neyde neyde sihir yapmış, neyin üzerinde? Yani bazı maddeler üzerinde. Kal fi muştin, muşt, tarak tarak, bir tarak üzerinde ve müşakatin, evet o taraktan dökülen tüyler üzerine, e, ondan sonra e, veya keten, müşakat keten bir bez üzerine ve cüffi tel'ati zekerin, evet veya tel ve cüf, cüf kurumuş tel'ati zekerin, evet erkek hurmanın söyle meyvesinin söyle kabı, meyve o hurmanın he?
Zarı.
Neyi?
Zar.
Zar mı? Tel'ati cüf o kabuk diyor, kabuk kabuk. Ya tel onun üzerindeki kabuk zar mıdır? Gışa cüfe. Ha, kuruduğu zaman onun üzerindeki kabuğu, o zarı. Ha. O demek bu maddeler üzerine o, e, sihir yapmışlar. Kâle fe eyne huve, bu nerede bu maddeler? Kâle fi bir zervan. Ha, onu zervan kuyusuna saklamış yani. Bu maddelerin üzerine sihir yapmış. Onları zervan kuyusuna saklamış. Fe haraca ileyhen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o kuyuya doğru gitti. Sümme raca döndü. Fekâle li Ayşe'te hine raca'a. Dönünce nehluha keennehu ru'usu şeyatin. İşte o, o, o kuyunun ne söyle hurması sanki ru'usu şeyatin gibi, şeytanların başı gibi, yani böyle tipsiz bir e, meyvesi var dedi. Fekultu istahractehu, sen o ne söyle sana büyü yapılan şeyleri, maddeleri çıkardın mı? Kâle la. Ama ana fakat şefanillah. Çıkarmadım. Hatta diyor bir rivayette diyor defnetmiştir. Onları çıkarmış bir yerde söyle e, yerin altına koymuş. Evet, kimse görmesin, etkisiz hale getirmiş. Ama ana fakat şefanillah. Allah bana şifa verdi ve haşitu, korktum en yusire zalike alen nas şerren. Ah. Ha. Ha, bu korktum ki en yusire zalike, bu insanların üzerine şer koparır, yani fitne koparır. Yani onları çıkarsam işte lebid, o hedef göstersem o zaman Müslümanlar onlara saldıracaklar, birbirine savaşacaklar. Yani gerek yok dedim, fitne çıkmasın. Sümme düfinetil bir. Ha, kuyu üst, kapatıldı, kuyu. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti, kuyu kapattılar. Evet, demek ki sihir vardır. Evet, sihir, sahirler vardır. Sihir bir sanattır. Yani evet, bir büyü, bir işte şeytanlık bir iştir yani. Ha, şeytani bir iştir. Ha, büyü vardır yani. İnsanı etkiler mi? Etkiler. Ya, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkilemiş. Ha, Onun derecesine haşa munafi değildir. Yani zahiri hastalıklar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zahiri hastalıklar, e, evet sıtma hastalığı olmuş değil mi? Baş ağrısı olmuş. Bu da bir hastalıktır, olabilir. Zahiri bir hastalık. Yani ha, onun derecesine munafi değil. Hatta onun peygamber, gerçek peygamber olduğunu da delildir. Niye? Çünkü Yahudi, şey, kafirler, müşrikler hep sahirun diyorlardı. Peygamberimize sahir diyorlar. Bak, sahir şeyini ne söyle, e, iftirasını atıyorlardı yani. Yaftasını atıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şair, mecnun, e, sahir. E, eğer gerçek sahir olsaydı haşa Peygamberimiz yani o sihir ona işlemezdi. Sihir büyü, yani sahirler birbirine büyü yapamazlar. Evet. Ve onu bu kadar yani e, onun etkisine girmezdi. Demek ki e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bilmediği bir dal. Yani sihir bilmediği bir dal. Demek ki sahir değildir. Bak burada ha, ha, yani onun peygamberliğini de ispat etmiş oldu yani. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.